Tek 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 teknik rap Muay Thai gibi sert. Tek teke tek gel, güç bu bilekte, sokak beni bekler. Et ve kemikten ayrıldı defter, bak vele su ekmem esner. Bir raple ses ver Durex ve seksten hiç başka bir bok bilmez. Rap sektörüne ters gider ipne, bir beklentin olmasın diretme pek der.
Bu flow'u dilime doladım kasatura gibi, kana kana kadar apadan adama fuck. Her zaman ileri doğru adım at, dikkat. Var da korku barına, mikrofonuna sarılıp hedefine koş. Para değil geçiyor hep elimize koz. Bana bir doz ver, rap kitleni bir denklem kur kur. Veriyorum kameralarına poz.
Testosteronun bile arıza lan. Sen bir ayran iç kabusa dal. Bu piyasada kalıcı bir MC'yim, anca silersin kendi hafızandan. Şarkılarda kandan bahset, lavanta damlar sabıkandan. Sokaklar belanı katlar, dostu dosta kırdırır her sadık anlar.
Dale dale telefonda bir daha de dale dale takımım dominante dale dale gece gündüz ilave her biri sahte ben N'Golo Kante. Dale dale telefonda bir daha de dale dale takımım dominante dale dale gece gündüz ilave her biri sahte ben N'Golo Kante.
Stres yok bizde, Spotify liste, zirveden ise çık ve gülümse. Keyfim yerinde, seni sürtük delirme. Kafam hep triplerinde, bütün işler organize. Caddeler bilir, sahneler diril, yapıyorlar kahpeler prim. Vicdanım affeder beni, dünya sevmiyor affedenleri. Dans eden biziz, tahttan inersek rahat edersiniz. En dipten çıktık ve zirveye dayadık merdiven. Siz daha temelsiniz. Dost bildiklerim hep yanımda, benim ortamım kir, bu da kirli tercihim. Açıldı perde, gözüm gördü gerçeği. 18'inde başardım her şeyi. Altımda Mercedes. Bizde tüm teşkolar hızlı. Zirveyi yerinde yaptım, bu yüzden sürtük bana hırslı.
Dale dale telefonda bir daha de dale dale takımım dominante dale dale gece gündüz ilave her biri sahte ben N'Golo Kante. Dale dale telefonda bir daha de dale dale takımım dominante dale dale gece gündüz ilave her biri sahte ben N'Golo Kante.